Evet, merhaba arkadaşlar, ben Kerimcan. Bugün size ağ hatasını göstereceğim. Bu bilgisayardaki ağ için kaydedilen ağlar ağ gereksinimle eşleşmiyor. Arkadaşlar, bu çok kolay bir şeydir. Bilgisayarcıya 30-20, 30-40 milyon verip veya 20-30 milyon verip bunu yapmayın. Ağ ve paylaşım merkezini açıyoruz. Kablosuz ağları yönet. Buradan kendi kablosuz ağınızı buluyorsunuz ve siliyorsunuz. Ondan sonra burayı kapattıktan sonra geliyorsunuz ve kendi ağınız burada. Kendi ağınıza tıklıyorsunuz. Buraya şifrenizi yazıyorsunuz. Ve bağlan diyorsunuz. Sonra da internetin keyfini çıkartıyorsunuz.